Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Soccer Physics oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Enes var yine. Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Niye güldün? Ve arkadaşlar cezalı bir oyun yapacağız. Ee, ne cezalı? Limon cezalı, evet.
Limon.
Outlast'ı Enes ağzından kaçırmıştı. O sıra çekememiştik. Ee, başka zaman, şimdi başka gün çekiyoruz. Ee, limon cezalı arkadaşlar. Kaybeden limon yiyecek. Güzel olacak inşallah. Bakalım nasıl bir video olacak. Güzel olacak yani inşallah. Umarım güzel olur. Enes ne yapsınlar videoya?
Like atsınlar.
Like atsınlar.
Gene.
Gene, geneyi sonradan söyledi.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, dediğim Allah'ım kamera kirlenmiş ya. İnşallah kalite güzeldir yani. O kamerayı ben videodan sonra sileyim. Ee, o zaman videoya geçelim hemen. Şimdi arkadaşlar iki kişilik yapacağız tabii ki Soccer Physics'i, değil mi Enes?
Evet.
Sen şuna basacağım bak. Bak sadece tek tuşla oynuyorsun.
He.
Tek tuşla.
Çok güzel.
Öyle.
Sen de V.
Sen sağdakilersin, ben soldakilerim. Ben de bununla oynuyorum. Hadi bakalım.
Tamam hadi. Başla.
Baş. Ben soldakilerim arkadaşlar. Enes sağdakiler.
Aa, ben bu oyunu hatırladım.
Bir kere çekmiştim ben. Eskiden. Es
Ana üstüme çıktınız.
Hadi hayır.
Ya. <laughs> Çok güzel gitti, çok güzel gitti.
Ya. Neresi güzel gitti? Olmaz. Hadi.
Aa!
Evet. Hadi. Hayır. Evet. Ana.
<laughs> Adam tam zamanında.
Gir lan.
<laughs> Ana olmadı.
Oğlum girmiyor la. Hadi Enes. Hop. Yes.
Ya.
bir bir. Hadi bakalım kimler kazanacak.
Aa, olmadı, olmadı.
Arkadaşlar bu arada bundan sonra günde bir video gelecek. İki video demiştim ya ben. Ee, sadece birkaç gün öyle yapabildim. Olmadı yani, yetiştiremedim. Hayır, gol geliyor. Oh. Hayır. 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 Oo. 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 <laughs> Enes.
O neydi?
Enes o neydi? Çok iyiydi lan.
Ana.
Oğlum çok güzeldi lan.
Değil mi arkadaşlar? Çok güzeldi.
Hem kurtardım hem gol attım oğlum, çok iyiydi.
Ay.
Hadi.
Kaleler mi, kaleler mi küçülmüş?
Kaleler küçülmüş aynen. Aa, girmedi la. Ih, ih. Hadi. Ana girmiyor la. Allah. Güm. O gol çok güzeldi ya.
<laughs>
Hem kurtardım hem şey oldu. Müthiş. Lan. Ana.
Sizin adamlar kaldı.
<laughs> Oğlum benim adam böyle kaldı. Hadi.
Oo.
Hadi kendi kalene at. Hadi hadi. Aha düzeldik. Allah lan oğlum ya. Yine öyle oldu. Lan hadi. Eh. Oha.
<laughs> Ya.
Yoga. Yes. Enes kendi kalesine attı. Allah. İlk Enes yiyecek.
Ana.
İlk Enes yiyecek. Hop.
Ya korkuyorum arkadaşlar, vallahi korkuyorum.
İlk beş olan kazanacaktı sanırım.
Çıkartabilirim değil mi? Çıkartabilirim değil mi?
Yok, ye- yemek zorundasın. Oğlum çıkartabilirim de limon neyini çıkaracaksın?
Bence çok kötü limon.
Ben de yemek zorundayım. Hey, ikimiz de yiyeceğiz.
Keşke çekmeseydik. <laughs> Şaka diyorum.
<laughs>
Hayır.
Ve beş bir. Win. Mükemmel. Hemen cezaya geçiyoruz.
Yemesem olur mu?
Olmaz. Buyursunlar efendim. Buyursunlar. Böyle şöyle ısır ye.
Hepsini mi?
Em böyle bayağı bir. Hepsini yeme de. Em. Isır işte. Bakalım. Hadi.
Ay.
Man neresi? Hadi hadi. <laughs> Oh yarasın. <laughs> Oh güzel mi? Oh ne güzel yiyor. Yarasın oğlum, canım istedi lan. <laughs>
Bir şey yokmuş aslında.
Ağzıma tükürdü. <laughs> Oğlum yeter Enes. Bir videoda da ağzıma tükürme ya.
Bir şey yokmuş yani.
Oturdu yiyor la çocuk. Güzel mi? Oğlum yedi la.
Arkadaşlar sizin için dedim bunu.
<laughs> Oha lan hepsini yedi ha. Tamam koy hadi koy. Nasıl, güzel mi?
Kötü.
Olduğu kadar hadi. Bir daha. Lan!
<laughs>
Yastığa sildi altındaki. Hadi. Bas. Evet. Furkan hiç limon yemeyecek. Evet. Furkan hiç limon yemeyecek. Kendi kalesine evet. Evet. Evet.
Hayır.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ana kafamız yok. Oh, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Allah.
Hadi.
Hayır.
Aa.
Hayır. Allah. Hadi be.
Oo, kafa.
Kafayla attın.
Aynen kafayı attım. Çok burayım arkadaşlar.
<laughs> Pro Enes. Allah'ım. iki iki.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Allah Allah.
Oha.
<laughs>
Oğlum benim... Lan ne oluyor oğlum? Oğlum. La benim adam gitti. Oğlum çık. Oha. Oğlum o neydi lan?
Oo.
Kendi kaleme fıstık gibi gol attım ha. Oğlum sen niye hiç hareket etmiyorsun ya? Oğlum yapma ama olmaz ya.
Hareket etmeyince daha güzel oluyor ama.
<laughs> Ne oldu? Hadi hareket etmeyeceğim.
Oğlum ama olmaz böyle. Tamam oynamıyorum, ben de oynamıyorum. Tamam kapatıyorum videoyu da. E, o, e oynamıyorsun, ne yapayım?
Tabii. Ya hadi hadi.
Oğlum oynamıyorsun ama.
E, tamam oynadım hadi.
<laughs>
Hayır.
Hop. Allah.
Kaleci iyi vuruyor.
Hadi be.
Değil mi? Kaleci iyi vuruyor.
Di. Oha.
<laughs>
Hayır. Abi hayır. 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 Tut.
Oley. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Videomuz da zaten bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne oldu? Video bitti oğlum. E, bittik video. Ama video bitmişti. <laughs> Tamam lan, hayvan cidden sıkıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. <laughs> Ver ver. Tamam sen seç hadi. Bak en büyüğünü seçiyor. <laughs> Artist.
Yok yok diyerek yiyor. Hmm, yarasın. Yarasın. <laughs> Yarasın koçuma. Yarasın koçuma.
Hmm.
Bitireceğim hepsini. Ben bitirdim senin için. Senin için değil arkadaşlar için. <laughs> Daha ye, daha bir sürü var.
Limon güzelmiş ama.
Ne, aynen. Aynen arkadaşlar, limon güzelmiş. <laughs>
Ekşi, ekşi ama güzel limon. Böyle kötü limon güzel limon olur ya.
Hani bir aynen.
Bir yakın dur da biraz. Gölge çok yapalım.
Bazı limonlar çok acı. Acı dedim. Ne acısı? Tatlı yani. Tatlı ne?
Tamam mı?
Eşki işte. Aynen tamam.
Eski. <laughs> Tamamdır, hadi devam ediyoruz. Basat.
Yemek mi?
Hı hı.
Yemek.
Demetçi. <laughs> Hayır dur. Videoyu kapatıyordu az daha. Şu tamam. Boom.
<laughs> Bum diye.
Oğlum oynasana ya. Birader. Şş, hey.
Hayır.
Evet. Evet.
Hayır.
Evet.
Tamam. Ben buradan devam etmem.
Edersin. Geliyorum lan. Gelemiyorum ki arkadaş. Allah.
<laughs>
<laughs> Kafasına çıktı geri. Evet. Gitti o. Gitti. Lan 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 dur.
Ama ama gol oldu değil mi?
Abi. Gol oldu tabii oğlum. Lan. Oo. Hop. Ana. Ne oldu lan orada?
<laughs>
Oğlum benimkisi de tepe taklak duruyor. Benim adamı fırlatın lan. Vur da benim adama. Oha. Ne oluyor lan? Sakin ol Enes Başkan. Allah benim adamlar nerede lan?
Oh, takla attım ben.
Aa, kalbim.
Dışk.
Dışık derken açacaktı
Allah. Git la. Hayır.
<laughs> burayı. Çok güzel attı.
Abi çok güzel girdi harbiden ha.
<laughs>
Olmaz. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Aa!
Öbür, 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 öbür tokat cezalı da beni öpüyordun, tuta, dudaklıyordun. Yani atıyordun şöyle.
<laughs> Yalan.
Değil mi?
Yalan.
Şöyle.
Yok öyle bir şey.
Tokat cezalıydı. Beni dövdüydü.
Oy! Oğlum ne güzel vurdun.
<laughs>
Arkadaşlar vallahi billahi bilerek yapmıyorum ha.
Arkadaşlar ben de yapmıyorum. Bak bu, bu arada sol değil mi burası? Sol değil mi burası?
He.
Soldaki benim, sağdaki.
Hayır sen sağdasın oğlum, orası sağ.
He, ben sağdayım, dayım solda.
Aynen. Soldakiler benim.
Soldakiler dayımınki.
Enes taktiği buldu.
Sağdakiler benimki. Yani.
Abi Enes taktiği buldu ya. Oo!
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Olmaz ama ya.
Hadi bir tane daha.
Seç hadi. Seç hadi seç.
Limon, limon.
Parmaklara bak ya.
Yok yok bir olanlar.
Artist ya, en büyükleri veriyor. Gömüyorum bir tane daha. Telefon çalıyor. Telefon çal kapatmam lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar geri geliriz biz.
Tamam kapattım.
Heh tamam. Geri geliriz dedim. Gelmeyiz. Tipe bakın.
Hmm.
Arkadaşlar.
Hmm.
Hmm, diye yedi. <laughs>
Birçoğunuzun ağzı sulandı hissedebiliyorum. Hmm.
Limonla ağzın nasıl sulanır ya?
Ay.
Değil mi?
Evet hadi bir daha.
Ama sulanıyor işte.
Hadi.
Yiyesin geliyor.
Yanaş yanaş. Hop. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya oh be. İyi son anda kurtardım ha. Ben hareket etmiyorum abi, bu ne ya? Enes hareket etmiyor. Hayır.
<laughs> Çok güzel.
Abi kendime roşet attım la. Hayır Enes dur. Sen ne yapıyorsun?
Başka tuşlara basıyorum ben.
Başka tuşlara basıyor Enes. Kaydı bozacak. Ya ha ha ha. Şu başka tuşlara basma. Sadece o tuş işe yarıyor. Evet. Evet. Evet hadi gir. Birader çık girsin o. Oha.
<laughs>
Evet. Of direkten döndü. Hadi gir ya. Oha. Oo <laughs> ne oldu lan? Oğlum seklemek gibi bir şeyler oldu. Hayır.
Benim buradan takla attı la.
Git. Allah.
Kaleciyim ben.
Oğlum benim adamlar nerede? Benim... Oha benim adam gitti.
<laughs> Ya.
Yes be. Yes be. İşte bu be.
Kaleler büyük ha. Aa!
Çok güzel.
Of. Abi onu benim almam lazımdı aslında var ya. Bom. Aa! üç üç oldu lan.
Müthiş. <laughs>
Hayır. Of, direkten döndü.
Müthiş dedim. Hadi hadi hadi.
Hayır. Oh, çok güzel.
Durmadan.
Evet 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 gol. İşte bu. Hadi bir tane daha atarsam kazanıyorum. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Evet. Aa!
Top gitti.
Ha, bir tane daha. Hop. Hayır. dört dört.
<laughs> Aa, kulağınız patladı. <laughs> Kulağınız patladı arkadaşlar.
Hayır, benim almam lazım. Hayır.
<laughs>
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
İki tane kaldı.
Ya üç tane yedim ama ya.
Ben bir tane. Hmm. Öbür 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 videoda beni to tokatlayıp yiyip bacaklıyordun hani.
Ya of ya.
Hani tokatlıyordu değil mi arkadaşlar? Be beni tokatlıyordu. Onun acısını çıkartıyorum.
<laughs> Yalan. Kim tokatlıyordu la?
Sen ya.
Hı hı.
Başlatıyorum. Başlatmayayım.
Hı.
Yarasın koçuma. İki tane kaldı bakalım.
Ah. Son bu hadi.
İki tane kaldı.
Tamam bu son, boş ver.
Son iki tane kaldı ama.
Daha birkaç tane daha yersem öleceğim büyük ihtimal. Midem fesat geçirecek. Hadi yavrum bak. Ya hayır ya.
Tamam hadi bekliyorum.
Hayır oğlum, neyini bekliyorsun? Oyna. Enes çözdü işi. Oha. Ne vurdum lan öyle. Hadi gir, hadi gir, hadi gir.
Hayır.
Evet, güm.
Ya adam üstüne attı.
Güzel. Güzel.
Atladı.
Allah! Vallahi Enes çözdü oyunu ya.
<clears throat>
Artist ya. Oo, çok güzel.
Çok güzel ya. Çok güzel diyor.
Hayır olmadı.
Hadi.
Evet. Yes.
Ya.
Yes. Yes. Hadi yavrum. Haydi yavrum. Çikolata çikita. Çiki çiki çikita. Hop. Evet. Enes dur. Oğlum bak bozuyorsun ya. Ya başka tuşlara tıklama Enes. Sadece o tuş işe yarıyor. Evet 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 evet. Hayır. Abi atmam lazım. Çık Enes. Hadi evet. Yes be. İşte bu be.
Ya.
İşte bu be. Seninkini de ben seçiyorum. İkisi de aynı zaten, al istediğini. Hah. Hadi bakalım. Üç tane yedim lan.
<laughs> Tadır.
<laughs> <laughs>
Yiyorum. Bakın.
Hadi bakalım. <laughs> Tamam, hepsini yeme. Hepsini yeme, hepsini yeme.
Yiyeceğim.
Hepsini yeme. Tamam, hepsini yeme. Tamam, yeter. Tamam, yeter arkadaşlar. Ee, o zaman bu videomuz da böyleydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Açılan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmazsınız. Ee, evet diyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Yokmuş. Hadi kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. O ne biçim kalp lan? <laughs>